Doğu Akdeniz'de kimse ateşle oynamasın. Kamuoylarını kendi yalanlarına inandırmak için her gün Türkiye ile ilgili zehirlerini kusmaktan imtina etmiyorlar şu günlerde. Olayı hukuk bağlamından çıkarıp siyasileştirmek için tarihi bir nefret aracı olarak kullanıyorlar. Oysa ki bu tarihi en iyi siz bilirsiniz. Geldiğiniz gibi gitmeyi en iyi de siz bilirsiniz. En zor zamanda dahi bu millet bağrından sütçü imamlar, nene hatunlar, kara fatmalar çıkarır da sizin zilletinize asla boyun eğmez. Biz her alanda bağımsız bir Türkiye yoluna baş koyduk. Ekonomide, diplomaside, güvenlikte ve en önemlisi enerjide bağımsızlık için doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam edeceğiz. Karadeniz'de tarihimizin en büyük keşfini yaptık hamdolsun. Önce arayamazsın dediler. Aramaya başladık. Daha sonra arasanız da bulamazsın dediler. Bulduk. Şimdi de bulsanız da çıkartamazsınız diyorlar. Allah'ın izniyle nasıl bulduysak çıkartmasını da biliriz. İnşallah Karadeniz'den ve Doğu Akdeniz'den yeni müjdeler alacağımız günler yakındır. Biz milletimizin aydınlık geleceğine baş koyduk ve bu uğurda gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin doğalgaz arz güvenliğindeki tek eksik parça yerli doğalgaz üretimiydi. Hamdolsun o meseleyi de artık hallediyoruz. Kaynak zengini ülke olmamamıza rağmen yeraltı doğalgaz depolama, LNG ve yüzer LNG gemilerimiz ve tesislerimizle önemli bir doğalgaz depolama hacmi ülkemize kazandırmış olduk. Şimdi buradan bir haberi ilk defa sizlerle paylaşmak istiyorum. 2 yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yapımına başladığımız Türkiye'nin yeni FSRU gemisi yüzer doğalgaz depolama ve gazlaştırma gemisi inşallah yıl sonunda Türkiye'de olacak. Ama asıl burayla bağlantılı kısmı bu gemimize Sayın Cumhurbaşkanımız Ertuğrul Gazi ismini verdi.
Gemimizin testleri şu anda devam ediyor. Testlerin bitiminin hemen ardından inşallah Türkiye'ye doğru yola çıkacak. Biri Hatay'da, diğeri İzmir'de olmak üzere iki FSRU gemimiz vardı. İnşallah bunlardan bir tanesi kendi mülkümüzde özel sektöre ait. Şimdi bu yeni gelecek gemi BOTAŞ'ın kendi mülkünde olacak. Diğer kiralık olan gemiyi de iade edeceğiz. İnşallah yılbaşı itibariyle de Ertuğrul Gazi yüzer doğal gaz gemisini Hatay'daki terminale bağlamak suretiyle hizmete alacağız. Milletimize hayırlı uğurlu olsun.